Merhabalar. Bugün kliniğimize başvuran Ömer Bey'le mini bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ömer Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Fonksiyonel tıp bakış açısıyla bir takım şikayetlerle başvurmuştunuz.
Aynen öyle.
Hayatınızda değişen şeyleri birkaç başlıkla bizimle paylaşabilir misiniz?
Sürekli ağrıyla uyanıyordum. Sabahları böyle sanki dayak yemişim gibi uyanıyordum. Karnımda böyle bir şişlik, bir yorgunluk hissi. 3-5 kişi böyle sopayla dövercesine böyle bir ağrı hissiyle uyanıyordum. Dolayısıyla gece yatarken burnum tıkanıyordu. Burnum tıkalı olunca düzgün nefes alamıyordum. Yani sağlıklı nefes alamıyordum.
Evet. Kaliteli uyuyamıyordunuz.
İşte uyuyamıyordum. Ben buraya geldiğimde 78-79 kilo falandım.
Evet.
Aşağı yukarı bir ay içerisinde 7-8 kilo verdim. Yani hayata bakış açım değişti. Psikolojim düzeldi, öyle söyleyeyim. Daha mutluyum.
Henüz süreci tamamlamış bile değiliz. Çok daha iyi olacak bilişsel ve fiziksel performansınız.
Evet.
Tabii sizin başarınız bizim başarımız. Geminin kaptanı siz olduğunuz için biz ancak yanınızda destekçi olabiliyoruz. Elinize ve emeğinize sağlık.
Estağfurullah, rica ederim.
Daha sağlıklı günlere diyelim o zaman.